Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok uzun zamandır istediğiniz soru cevap videosunu çekeceğiz.
Merhabalar. Evet arkadaşlar merhabalar. Almila'nın en çok beklediğiniz videosu soru cevap. Bütün sorularınızı videoların altında olan hepsini derledim, topladım. Şimdi Almila'ya hepsini tek tek soracağım. Hazır mısın Almila?
Ben hazırım.
Tamam, bomba gibi sorular var. İlk soruyla başlıyorum.
Evet.
Nerelisin demiş bir arkadaşımız. Nerelisin Almila diye soruyorum.
Arkadaşlar ben Edirneliyim.
Evet. Evet, Edirneli Almila arkadaşlar. Buradan da Edirne'den bizi izleyenler varsa hepsine sevgi ve selamlarımızı gönderelim. En sevdiğin yemek? Aslında bu soru çok göreceli.
<laughs>
Yani birçoğunuzun sevdiği yemekleri seviyor diyebilirim yani.
Yani
Evet.
fast food.
Fast food, evet, hamburger, pizza, değil mi?
<laughs> Evet.
Sonra başka?
Köfte, makarna, hani spagetti falan.
Köfte. Evet. Evet. Bir tane de ben söyleyeyim mi? Unuttuğum var. Balık. <laughs> Almila balığı çok seviyor arkadaşlar aslında.
Bir de patates.
En sevdiği yemeklerden bir tanesi birinci sırada.
Ama onu unuttum.
Evet. Peki Almila, en çok oynadığın, hani tabletinde oynadığın en çok oyun, sevdiğin oyun hangisi diye sormuş arkadaşlarımız. Hangisi?
Tabii ki de Roblox.
Evet. <laughs> Tabii ki de Roblox arkadaşlar. Roblox. Bütün gün Roblox'ta yani.
<laughs>
Bütün şeyleri, oyunları siz de oynuyor musunuz bilmiyorum. Bu arada ben Almila'ya sorduğumda aynı soruları da ben size soruyorum farz edin, tamam mı? Siz de aynı şekilde cevap verin.
Yorumları yazabilirsiniz.
Yorumlara yazın. Nerelisiniz diye sordum. Hangi yemekleri sevdiğinizi sordum şimdiye kadar ve en sevdiğiniz oyun hangisi diye sordum. Siz de bunları yorumlara yazın. Evet Almila, dördüncü sorumuz geliyor. Aynı zamanda arkadaşlar size de soruyorum.
Evet.
Evcil hayvanının olmasını ister misin demişler veya var mı evcil bir hayvanın?
Yok ama aslında vardı.
Evet, evet. Bizim aslında balığımız vardı değil mi yakın zamanda?
Bir de kuşumuz var.
Daha önceki videolardan arkadaşlar biliyor. Ama balıklarımızı kaybettik maalesef. O yüzden Almila biraz üzgün. İki kez aldık, bir kez kaybettik, bir kez daha aldık. Onları da kaybettik.
İkincide bir tanesi gitti, diğeri kaldı, o da gitti.
Hı hı. O da gitti sonra, evet. Şu anda düşünüyor musun evcil hayvan peki?
Düşünüyorum, köpek istiyorum.
Köpek istiyor. Evet, Almila'nın en çok istediği köpek ama buna ben <laughs> karşı çıkıyorum biraz arkadaşlar. Çünkü evde biraz sıkıntılı yani. İleriki zamanlarda inşallah bir köpüşümüz olur.
Evet, diğer bir sorum. Hangi ülkeye gitmek isterdin Almila? Ve arkadaşlar size de soruyorum. Hadi bakalım. Hangi ülkeye gitmek isterdiniz?
Ben şu anda olduğum ülkeden memnunum.
Memnunsun ama mesela hani korona yok, her şey normal, gezmeye gideceksin. Nereye gezmek istersin?
İlk aklıma gelen İtalya.
İtalya.
Daha sonra Paris.
Paris.
Yani Paris'te <laughs> hani bir kule var ya.
Evet. Eyfel Kulesi. Oraya gitmek istiyor.
Eyfel.
Peki inşallah bir gün korona biter de isteğin gerçek olur Almila.
İnşallah.
Bakalım arkadaşlar ne cevap verecek? Çok merak ediyorum.
Ben de.
Peki diğer bir sorum. Yani arkadaşlarının sorusu.
Evet.
Kardeşinin olmasını ister miydin? Eyvah!
Yani hayvanımla birlikte kardeşimin de olmasını isterim arkadaşlar.
<laughs> Evet. Almila tek çocuk arkadaşlar. Ama bir kardeşi olsun istiyor. Evet.
Evet. Sıradaki soru.
Sıradaki soru, saç rengin ne? Saçının rengi.
Bunu tarif edemeyebilirim.
Şöyle bir göster bakalım saçının rengini. Saçın ne renk Almila?
Ya böyle sarıya gidiyor.
Aslında evet, daha küçükken sarıydı.
Açık kahverengiye gidiyor.
Büyüdükçe koyulaşıyor. Şu anda kumral. Açık kumral.
Evet.
Ama yazın açılıyor arkadaşlar. Denizi, güneşi falan gördüğü zaman birkaç ton daha, aynen birkaç ton daha açılıyor.
Yani sarıya gidiyor.
Biliyorsun Almila, biz PKXD videosu çekmiştik. Doğru mu söyledim ismini?
Evet.
PKXD. Bu videonun devamı gelecek mi diyor arkadaşlar.
Gelecek arkadaşlar yakın zamanda.
İnşallah PKXD videosu gelecek.
Evet.
Bu arada devamlı gelmesini istediğiniz oyun videoları da varsa onları da yazın arkadaşlar. Diğer bir soruma geçiyorum. Arkadaşlar size de soruyorum aynı soruları. Sizden de bekliyorum, yorumlara yazın. Burcun ne? Sizin de burcunuz ne bakalım arkadaşlar?
Benim burcum Aslan, yükselenim Başak.
Evet, Almila bir aslan burcu arkadaşlar. O zaman madem buradan devam edeyim, burcunu sormuşlar. Bir diğer sorumuz da Almila.
Evet.
Doğum tarihin ne? Yani sadece ayını ve gününü merak etmiş bir arkadaşımız.
Ben tamamını söyleyeyim.
Tamamını da söyleyebilirsin. İstiyorsan gün ve ay olarak da söyleyebilirsin.
Tamam.
Hı hı. Unuttun mu?
10 yok.
<laughs> Düşünüyor Almila.
Hayır.
Unuttu. Doğum tarihini unuttu.
Hayır, hayır.
<laughs> 14 Ağustos Almila'nın doğduğu gün arkadaşlar.
14 Ağustos'ta doğdum.
Bakalım sizlerin doğduğu gün hangisi? Onları da Almila okuyacak değil mi Almila?
Evet.
Evet. Karşılıklı birbirimize soruyoruz yani. Peki en sevdiğin renk?
En sevdiğim renk bebek tonlarından yeşil, mavi, sarı, mor, pembe.
Su yeşili, bebek mavisi, bebek pembesi, lilalar, morlar.
Evet.
Bütün pastel tonlarını seviyor.
Evet arkadaşlar.
Evet, pastel tonlardan gidiyor. Peki Almila, diğer bir soru. Kaç yaşındasın diye sormuş arkadaşlar.
Arkadaşlar ben 8 yaşındayım. Ağustos'un 14'ünde 9'a gireceğim.
9 olacak artık Almila arkadaşlar. Yani 9'a yaklaştı.
Evet.
9'da diyebiliriz artık. Diğer bir sorum. Evet, diğer bir sorum dedim. Hangi okula gidiyorsun diye sormuş arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bulunduğum ülkede özel bir şehirde özel bir okula gidiyorum.
Şehirde. Bulunduğun şehirde. Evet, Almila bulunduğu şehirde özel bir okula gidiyor arkadaşlar. En sevdiğin spor. Spor, spor. Spor yapıyor musun?
En sevdiğim spor ya oyun ama ben onu spor olarak sayıyorum.
Evet. Tamam.
En sevdiğim spor voleybol.
Hangisi? Voleybol. Güzel. Peki kaçıncı sınıfa gidiyorsun diye sormuş arkadaşlar.
3. sınıfa gidiyorum.
3. sınıf. Artık bitiyor. Seneye kısmetse 4. sınıf olacak arkadaşlar. Bu arada sizler de yazıyorsunuz değil mi yorumlara bu soruların cevaplarını? Size de soruyoruz aynı zamanda. Peki en sevdiğin hobi? Neleri yapmaktan hoşlanıyorsun?
Ya ben en çok
<laughs> Ben biliyorum ama bakalım doğru mu?
oyun oynamaktan, uyumaktan.
Oyun oynamak tabii ki de. <laughs> Uyumak ama pek uyuduğun söylenemez. Sabahın köründe kalkıyorsun.
<laughs>
Ne kadar desem de bak bugün tatil, erken kalkma, yine de erken kalkıyor.
Ya ben en çok günü fazla geçirmeyi seviyorum.
Fazla evet, günü uyumayı pek sevmiyor aslında. Yani erkenden kalkıp günü yaşamayı seviyor Almila. Biraz tablette vakit geçirmeyi seviyor.
Evet.
Bir de resim yapmayı. Değil mi? Ben söylemiş oldum. <laughs> Evet Almila, şimdilik sana olan sorularım bu kadar arkadaşlar. Bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız eğer bu videonun altına yine sorularınızı yazın.
Evet arkadaşlar.
Hani sorulmamış sorular çıktıysa yazın. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza hala abone değilseniz lütfen abone olun.
Abone olmayı unutmayın. Bildirim tuşu.
Bildirimleri de açmayı unutmayın. Like'ınızı da bırakmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.